Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta söylediğim gibi Şeytan Star hediyesi açacağım. Açıyorum, beş tane daha. Bu fazla yavaş gelmedi. O yüzden sprey çıktı. Bu da e işte. Hadi lan. Ya gitti, sprey çıktı, rozet çıktı ya. Allah cezanı vermesin ya. Arkadaş, yeni bir tane daha aç açayım demiştim. Ondan da hiçbir şey çıkmadı. Sprey falan çıktı ya. Şu çıkmıştı Şeytan Star hediyesinden daha öncesinde. Başka profil simgesi falan çıkmıştı. Şu çıktı. Şu çıkmıştı. Şimdi şunlar çıktı. Şu falan. Bunu da artı on işte X on yedi Şeytan Star hediyesi açtığım zaman çıkmıştı. Şimdi de saçma sapan şeyler çıktı. Ben kostüm bekliyordum. Bunlar çıktı. Çok saçma. Bulamadım ki. Ne olduğunu bulamadım. Bunlardan bir tane çıkmış işte. Yazık oldu ya. Elmasım gitti boşu boşuna. Neyse. Video buraya bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.